Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere askerlik yol paramızı nasıl öğrenebiliriz, nasıl sorgulayabiliriz ve askerlik yol paramızı banka hesabımıza nasıl aktarabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben askerlik yol paramı sorgulayıp banka hesabıma çekeceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim askerlik yol paramızı öğrenebilmemiz için ve alabilmemiz için kesinlikle askerlik sevk başvurumuzu yapmış olmamız lazım. Askerlik sevk başvurusu yapmadan askerlik yol parasını alamazsınız arkadaşlar. Ben askerlik sevk başvurumu yaptım. Şimdi alacağım. Öncelikle askerlik yol parasını alabilmek için E-Devlet hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra en aşağıdan arama seçeneğine basıyoruz ve en yukarıdaki hizmet ara kısmına PTT yazıp aratıyoruz. Çünkü bizim askerlik yol paramız PTT'ye yatırılıyor. Burada bakın birinci sıradaki PTT üzerinden yapılan kurum ödemeleri sorgulama ve hesaba aktarma seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra bakın aşağıda ödemeyi yapan kurum yazıyor. Aşağıdaki seçeneğe basıyoruz ve burada görüyorsunuz Milli Savunma Bakanlığı'nın bana yaptığı ödeme gözüküyor. Yol parası olarak bana 1609 TL vermişler. Kısacası askerlik yol paramızı buradan görebiliriz. Peki bu askerlik yol parasını banka hesabımıza nasıl aktaracağız? Aktarmak için arkadaşlar hemen buradan yukarıya çıkıyoruz. Bakın en yukarıda hesabıma aktar seçeneği var. Hesabıma aktara basıyoruz. Bastıktan sonra şu kutucuğu dolduruyoruz ve devam et seçeneğine basıyoruz. Hemen burada parayı banka hesabıma aktaracağım için ikinci sıradaki başka bir banka hesabıma aktar seçeneğini işaretliyorum ve aşağıda IBAN çıkıyor. Burada şunu bilmemiz lazım. Biz paramızı sadece kendi adımıza kayıtlı bir banka hesabına gönderebiliriz. Başkasının banka hesabına gönderemezsiniz. Kendi adımıza kayıtlı IBAN numarasını buraya yazıyoruz. Yazarken şuna dikkat etmemiz lazım. IBAN'ın başında TR yazısı olmayacak ve rakamların arasında boşluk olmayacak. Yoksa hata veriyor. IBAN'ımızı yazdıktan sonra devam ete basıyoruz ve burada aşağıdan kaydete bastığımızda paramız banka hesabımıza aktarılıyor. Ancak para sadece mesai saatleri içerisinde banka hesabına aktarılır. Mesai saati dışındaysanız veya hafta sonundaysanız mesai saatini beklemeniz lazım aktarılması için. Videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.